İstanbul yirmi üç Nisan günü altı virgül ikilik depremle sallandı. Kentteki bazı yapılar o depremden sonra hasar aldı. Arnavutköy'de bulunan Sıddık Camii de hasar gören yapılardan biri oldu. Arnavutköy Belediyesi depremin ardından ilçede Fen İşleri Müdürlüğü ve Yapı Kontrol Müdürlüğü ekiplerinin koordinesinde hasar tespit çalışmaları başlattı. Saha taramaları kapsamında Sıddık Camii'nin minaresinde yapısal hasar tespit edildi. Oluşan çatlaklar ve sağlamlık kaybı nedeniyle minarenin üst kısmının çevre güvenliği açısından risk oluşturduğu belirlendi. Bunun üzerine minarenin hasarlı bölümünün sökülmesine karar verilerek çalışma başlatıldı. Söküm çalışmaları alanında uzman teknik ekiplerin gözetiminde ve yüksek güvenlik önlemleri eşliğinde yürütüldü. Kullanılan vinç ve özel kesim ekipmanlarıyla minarenin üst kısmı titizlikle ayrılarak kontrollü şekilde zemine indirildi. Minaredeki tadilat ve güçlendirme çalışmalarının kısa sürede tamamlanacağı belirtilirken ilçedeki tüm kamu yapılarında benzer risk analizleri ise devam ediyor.